Özkan Bey, tekrardan merhabalar. Önceki haftalarda olduğu gibi yine bir araya gelmek istedik sizlerle.
Merhaba. <laughs>
Pembe Pati Veteriner Kliniği'nde birlikteyiz. Bu kez sizleri ameliyathanenizde gözlemlemek, sorularımızı burada cevaplamanızı istedik.
Sağ olun.
Böylelikle kullanıcılarımız da profesyonel bir çalışma içerisinde olduğunuzu görsün istedik. Bununla birlikte kullanıcılarımızın merak ettiği bir soruyu sizlere hemen sormak istiyorum. Köpeklerimizde ağız ve diş bakımını nasıl yapmalı kullanıcılarımız?
Köpeklerimizde ağız ve diş bakımı. Ben hep aynı şeylerle başlıyorum. Yine aynı başlayalım. Bize bir hayvan 40-45 günlük yine geldi. Hayvan sahiplerine yine vermiş olduğumuz bu bilgilerden bir tanesi de ağız ve diş bakımıdır. Söylediğim her zaman hep aynıdır. Köpeğiniz veya kediniz fark etmez. 6, 6,5. Aya kadar, 7. aya kadar diye söyleyelim. Ağzındaki dişlerinin hepsini dökecek, yerine yetişkin ve kalıcı olan dişler çıkacak. Hatta bu zaman zarfında sizin niyeyse bizi daha çok tercih ederler. Ellerinizi, kollarınızı bir şeyleri böyle hani sürekli bir kemirmek çok normal diye söylerim. Onun için böyle hani çubuk şeklinde sarılmış kemikler var vesaire falan böyle pet shoplarda veya bazen söylerim bir kasaptan köpeğinizin kıramayacağı kadar bir kemik alırsanız eğer ki, kalın bir kemik alırsanız eğer ki 6. aya kadar bu dişler değişesiye kadar çok kaşındığı için bu kaşıntıyı hiç olmazsa engellemiş veya biraz daha bizi kemirmesini engellemiş veya kendimizi korumuş oluruz. Yani nedir? 6. aya kadar mamada, kakada, halıda, parkede bir yerde eğer ki kırılmış veya dökülmüş, çıkmış bir diş görürsek korkmayın diye her zaman söylerim hayvan sahiplerine. Çünkü Süreç olarak hani dökülecek olan bir dişten bahsediyoruz. Üzerine daha sonra kalıcı ve yetişkin olan dişler çıkacak. Süt dişlerinin şöyle bir handikapı vardır. Ciddi anlamda uçları sivri, iğne gibidir. Hayvan sahiplerinde canını çok yakar. Değişim sürecine kadar bir 3-4 aylık bir süreç, 2 aylık bir hayvan geldiğini varsayarsak eğer ki bir 3-4 aylık sabretmek aslında daha mantıklı olacaktır. Bu dişler değişeseye kadar kemirmelerini sağlamaktan başka bir şey, çok fazla bir şey yapamıyoruz ama sonrası için evet, diş sağlığı aslında burada daha sonrasında devreye giriyor. Nedir? Sonrası için bize en çok gelen sorular veya en çok gelen şikayet, hocam bizim köpeğimizin ağzı çok kokuyor. Yani kokunun aslında birinci, yani en çok gözlemlediğimiz şey diş taşlarıdır. Diş taşları daha çok kuru mama yemeyen, kuru mama yerse de eğer ki çok fazla çiğnemeyen hayvanlarda olur. Niye? Çünkü kuru mama işte ismi üstünde kuru. Köpek ağzına her kuru mamayı aldığında, kırdığında otomatik olarak mamayı kırıyor ve kırılan mama aslında dişin üzerinde böyle bir törpü görevi de gördüğü için aslında diş taşlarının oluşumunu engeller. Ama bazı köpekler biraz daha açgözlüdür diyelim ve onlar çiğnemeden böyle hemen onu yutmaya çalışırlar falan. Yani bu gibi durumlarda törpü olan şeyi çok fazla beklemeyiz ve zamanla çiğnemeyen, kuru mamayı çiğnemeyen bir hayvan için veya sürekli ev gıdası veya yumuşak gıda yiyen bir hayvan diyelim. Bunlarda da törpü olmadığı için diş taşları kaçınılmaz sondur. Aslında diş taşı dediğimiz şey köpeklerin ağız salyası, salgısı ve gıda artıklarıyla beraber bir bakteri yumağıdır aslında. Yani daha sonrasında o taşlaşıyor ama en nihayetinde o koku bakteri yumağının taş oluşumu sonrasında iğrenç de bir kokudur aslında. Şekillenmiş biçimidir aslında. Sonrası için hatta bu diş taşları oluştuktan sonra bizi aradıklarında hocam bunun ağzı çok kokuyor, ne yapacağız vesaire falan diye durumlarda eğer ki diş taşı daha oluşması bakımından yeni şekillenmiş veya dişleri biraz daha sararmaya başladıysa bazı solüsyonlarımızla bu diş taşlarını eritebiliyoruz. Ama ilerlemiş veya artık bildiğim böyle bir dişin üzerinde bir diş var daha gibi iğrenç de bazı diş taşları gelebiliyor. Bu gibi durumlarda kavitronla diş taşı temizliği yapmış olduğumuz makineyle beraber dişlerini bir makina yardımıyla, ki ultrasonik bir sesle diş taşlarını kıran bir şeyden bahsediyoruz.
Diş taşı temizliği yapmakta fayda var. Yapılmadığı takdirde ne olur? Zaten diş taşları diş etini çektireceği için gingivit zaten kaçınılmaz bir sondur. Diş taşıyla beraber bir gingivit tablosu olacaktır. Veya daha da ilerlemişse eğer ki dişini çürüterek dişlerin dökülmesine ki sonrasında diş çekimi için bize illaki geleceklerdir. Yani temizlenmemiş bir taş, aslında öncesinden başlayalım, temizlenmemiş bir diş taş oluşumuna mahkumdur. Taş oluşumu olan bir diş gingivite mahkumdur. Gingivit diş çürümesine mahkumdur gibi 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 böyle hani daha erken yaşlarda diş sağlığı olmayan veya dişsiz kalmış bir köpeğimizin olmasını çok fazla istemeyiz. Bunun için 6. hani konunun en başında söyledik, 6. ayda dişler değişti. Dişler değiştikten sonra macun da kullanmaya çok gerek yok aslında. Normal bizlerin diş fırçalarıyla sürekli her gün, olmadı 2 günde bir, 3 günde bir dişleri kuru bir fırça yardımıyla fırçalamakta fayda var. Diş taşlarını, bakterileri önlemek veya onların orada birikimini önlemek, diş taşları oluşumunu engellemek için. Bazı hayvan sahipleri hayvanlarına tavuk kemiği verirler, vermeyin diye söylediğimiz halde ki kemik hayvanların bir beslenme maddesi değildir. Sadece de biraz önce en baş söylediğim gibi kıramayacağı kalınlıklardaki kemikler belki diş kemirmesi veya içgüdüsel olarak o kemirme içgüdülerini almak adına kullanılabilir. Ama kemireceği kadar ince ki tavuk kemiği çok tehlikelidir. Kırdığı takdirde uçları jilet gibi veya iğne gibi sivriliyor. Midede veya bağırsaklarda bazı şeyler şekillendirebiliyor. Bunun için de tavuk kemiği kesinlikle vermek sağlık açısından muazzam sağlıksız veya tehlikelidir. Onu söylüyorduk biraz önce. Kemikle de besleyen hayvan sahipleri var. Ne kadar tavsiye etmesek de bu kemikler dile, dişe, diş etine, damağa veya yanağın iç mukozasına saplanabiliyor, yırtabiliyor, bazen hani delebiliyor gibi gibi. Yani sonuç olarak sadece bir diş tamam ağzımızın içinde ama ağız bakımını da aslında bir düşünürsek eğer ki bu gibi sivri olan şeyleri vermemek daha mantıklı olacaktır. Diş temizliği dedik, kemikler dedik, diş taşı dedik, gingivit dedik, ağız kokusu dedik. Yani hani köpeğimiz sonuç olarak bizi yalamayı seven hayvanlar, bize sevgi gösteren hayvanlar ve yaladığı tarafta bizim suratımız olduğu için ki burnumuz da orada, ağzı kokulu bir hayvanın bizi yalamasını çok fazla istemeyiz. Bunun için de diş bakımını yapmak mantıklı. Kokuyu da geçtim. Belki buna katlanılabilir ama köpeğimizin sağlığı için Ve daha sonraki hayatının kalitesi için, dişlerinin kendisinde kalması için bakıma demiş olduğumuz gibi 2-3 günde bir diş fırçalamak çok da aman aman zor bir şey değil. İzin vermeyen bazı köpeklerimiz var, bazı vesaire falan. Bunlar için de zaten kuru mamalar veya onlar için formülize edilmiş farklı kuru mamalar da vardır veya demiş olduğumuz gibi kıramayacağı kalınlıkta kemiklerle törpülemeyi sağladığımız için dişlerini taş oluşumunu engelleriz. Taş oluşumunu engellediğimizde diş etini korumuş oluruz. Diş etini koruduğumuzda dişlerin çürümesine engel oluruz. Hatta aynı zamanda bunları yaptığımızda köpeğimiz bizleri <laughs> gönül rahatlığıyla yalattırabiliriz veya bizi öpebilirler. Bu da burnumuz açısından veya bizim o kokuyu almamamız açısından çok daha mantıklı olacaktır. Yani hem onun sağlığı hem kendi burun <laughs> sağlığımız için diyelim çok mantıklı olacaktır diş sağlığı.
Çok teşekkür ederiz Özkan Bey. Yine aydınlattınız bizi.
Teşekkürler, çok sağ olun.
İyi günler diliyoruz sizlere.
İyi günler, çok sağ olun.